Dostlar merhabalar. Geotech Smart Bike Trainer'ın pahalı olan modelini yaklaşık dört aydır kullanıyorum. Sizlere inceleme videosu çekmeyi uygun gördüm ve dilerseniz laf uzatmadan videomuza göz atalım. Evet, ürünün kullanım kitapçığından gidelim isterseniz. Teknik özelliklerine bakıp ben kendi kullanım tecrübemi paylaşayım sizlere. Ee, şimdi en başta bahsettiği şey maksimum güç. bin wattı desteklediği söyleniyor. kırk kilometre hızda bin wattı. Ben bunu düz yolda, yani trainer'ı, Smart Trainer'ı Rouvy uygulamasına bağladım. bin watt kırk kilometre, bin watt'a yaklaştım. Ama tabii bir yarış koştum o sıra. Yarış esnasında sprint attım. Gayet yeterli. Gücü, performansı gayet yeterli. Hatta fazlası da yeterli diyebilirim. Güç ve hız konusunda ve çıkardığı ses konusunda oldukça başarılı. Ayrıca maksimum eğim yüzde on beş desteklediği söyleniyor. Bunu da test ettim. yüzde on beş değil yüzde on sekize kadar destekliyor bu. Yani nasıl anladınız derseniz yüzde on beş eğimde bir direnç aldım, bir geri bildirim alıyorum. Pedalı hissedebiliyoruz doğal olarak. yüzde on altıya çıktığında eğim, yüzde on yediye çıktığında pedal daha da ağırlaşıyor. Bu da demek oluyor ki yüzde on altı, yüzde on yediyi destekleyebiliyor. Zaten manyetik damper olduğu için yani bunu yüzde on beş tahmini diye düşünüyorum ben. Burada maksimum eğim yüzde on beş desteklediği söyleniyor ama bence yaklaşıktır. Yani damperin, e, manyetizmanın ayarlanabildiği tahmini bir aralıktır. on beş derece eğim. E, güç toleransı diyor yüzde beş. Yani yüzde beş hata payı olabilir. F E C protokolü desteklediği söyleniyor. Doğru ve gayet başarılı. Kablosuz iletişim A N T Plus destekliyor, Bluetooth destekliyor. Ee, cihazın volan ağırlığı beş buçuk kilo olduğu söyleniyor. Ee, volan dediğimiz bu içerisinde dönen disk. Diskin ağırlığı, yani volanın ağırlığı ne kadar fazla olursa sürüş hissiyatı o kadar gerçeğe yakın oluyor. Bu da önemli bir ayrıntı. Ürünün taşıdığı maksimum kilogram kapasitesi bisiklet artı kullanıcı toplam yüz otuz kilogram. Yani çok ağır isek, misal yüz yirmi kiloysak bisikletimizde tahmini on kilo gelecektir. Bu ürünü kullanmamamız gerekiyor. Aksi takdirde cihazı kırarız, zarar veririz.
Gürültü seviyesi altmış sekiz desibel veya daha düşük olduğu yazıyor. otuz kilometre hızda. Ben bununla ilgili videonun sonuna ekleyeceğim gürültüsünü. Ne kadar hızda ne kadar ses geliyor. Onu siz kendiniz dinleyerek bakarak anlarsınız. Yorumlarsınız diyeyim daha doğrusu. Fakat bana sorarsanız bu konuda da oldukça başarılı. Ben ürünün sadece incelemesini yapıyorum. Ürünle alakalı hiçbir bağlantım, hiç kimseyle hiçbir şekilde irtibatım yok. Kullandım ve ses kalitesinden, yani çıkardığı sesin az olmasından oldukça memnunum. Onunla ilgili dediğim gibi videonun sonunda ne kadar ses çıkardığını göreceksiniz. Bunun dışında Smart Trainer olduğu için bağlantı yapabileceğimiz cihazlardan ve uygulamalardan bahsediyor. Rouvy ve Zwift gibi. Bu arada ben Zwift yerine Rouvy tercih ediyorum. Rouvy kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim kullanıcı yorumuna. Ben memnun kaldım mı? Neden memnun kaldım? Neden memnun kalmadım? Hemen kısaca özetleyeyim size. Öncelikle ürünün sağlamlığı, kalitesi, cihazın geri bildirimi oldukça başarılı. Sesi de oldukça başarılı ve eğimi normalde yüzde on beş, yani on beş derece eğimi desteklediği söyleniyor. Fakat on altı, on yedi, on yedi buçuk hatta on sekizleri gördüğünü düşünüyorum. Artı buna ek olarak sıfır derecede belli bir dirençle karşılaştığımızda derece düştüğünde, yani yokuş aşağı iniyorsak eğer uygulamada, Zwift'te veya Rouvy'de, kısacası eksi bire düştüğünde derece bu sefer pedal daha da hafifliyor. Yani bu da demek oluyor ki eksi değerleri de veriyor. Yani bu bize sadece on beş derece artı on beş derece vermiyor. Yukarı doğru on sekiz dereceye kadar çıkabildiğini, aşağı doğru da eksi bir, bir buçuk, belki ikiye kadar desteklediğini gösteriyor. Yani toplamda yirmi dereceye yakın bir eğimi bize hissettiriyor. Eksi değerleri verdiği normalde kullanım kılavuzunda yazmaz. Bunda da yazmıyor. Diğer trainerlarda da yazmıyor. Fakat bunda ben desteklediğini kendim sürerek, hissederek gördüm. Sonuç itibariyle videoyu toparlayacak olursam, ürünün artıları, eksileri şeklinde olaya bakacak olursam, artıları eğim kalitesi, eğimi destekleme seviyesi oldukça yüksek ve güzel, yeterli. İkincisi ses seviyesi. Ses seviyesi oldukça düşük, yüksek hızda dahi gayet yeterli. Yani bisikletin zincir sesini duyuyorum ama cihazın sesini tabiri caizse duymuyorum. Bunlardan memnun kaldım. Gücü ve sağlamlığı, yani verdiği maksimum değer olan bin watt, kırk kilometre hızla bin watt gücü desteklediği, desteklemesi ve sağlam olması artı bir daha katıyor. Yani olumlu yanlarına bakarsak üç dört olumlu yan sayabilirim size. Olumsuz yan olarak şu anda hiçbir şey görmedim.
Fiyat performans ürünüydü. Aldım, bir şans vereyim dedim. Denedim ve memnun kaldım. Şu anda da piyasaya bakarsanız fiyat performans ürünü ise tercih edilebilir. Alternatiflere bakılabilir. Ben aldığımda çok çok uygun fiyata aldım. Fiyat performans ürünüydü. Alıp denemek istedim ve denedim. Memnun kaldım. Bununla ilgili sorularınız varsa yorum kısmına yazarsınız. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda roller'la trainer'lar arasındaki farkları inceleyeceğim. Trainer'ların da tabii çeşitleri var. Bunları da kendi aralarında değerlendirip sizlere güzel bir video çekeceğimi düşünüyorum. Şimdi kendinize iyi bakın diyorum. Sağlıcakla kalın.